Arkadaşlar merhaba. Bugünkü denemenin çözümlerini yapıyoruz şimdi. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda bir video var. Videoyu izlediniz. İzlediğiniz videoda konuşan noktalama işareti aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonunda kullanılamaz? Burada konuşan noktalama işaretimiz biliyorsunuz ki sevinç, korku, heyecan, panik gibi durumları anlatan bir noktalama işaretimiz, yani ünlem. Eyvah yemek yandı. Bunun sonuna ünlem getiriyoruz biliyorsunuz eyvahtan dolayı. Hey sana söylüyorum. Burada da bir seslenme söz konusu. Burada da ünlem kullanıyoruz. Vah zavallı buralarda perişan olmuş. Burada da yine vah zavallı diyerek bir acıma duygusunu ifade ettiği için yine ünlem getiriyoruz. Ama kimi aradığını bilmiyorum derken burada ünlem getirmiyoruz arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Kendinle baş başa yaşamak istersen pırıl pırıl yanan karanlıklara dal. Burada pırıl pırıl ve pırıl pırıl yanan karanlık, hani karanlığın ışıksız olması, pırıl pırıl yanması da tamamen aydınlık olması. Dolayısıyla bir karşıtlık söz konusu. O yüzden cevabınızın B olması gerekiyordu. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? Soğuktan titreyen serçe çok açım diyordu. Burada konuşturma sanatı var. Neden? Çünkü serçe konuşmuş ve çok açım demiş. B'ye bakıyoruz. Zeytin gözlü küçük çocuk bizimle birlikte gelmek istedi. Burada zeytin gözlü çocuk derken çocuğun gözlerinin zeytine benzetildiğini görüyoruz. O yüzden benzetme var. Kozasını yırtan kelebek neşeyle kanat çırpıyordu. Burada da kişileştirme var arkadaşlar. Neden? Çünkü neşe içinde kanat çırpmasından bahsediyor. Neşe içinde olması biliyorsunuz insanlara özgü bir durum. Dolayısıyla burada da kişileştirme var. Yıllar öyle hızlı geçti ki hiçbir şey anlamadım. Burada karşıtlık sanatı yok. Çünkü birbirinin tam tersi durum söz konusu değil. O yüzden cevabınızın D olması gerekiyordu. Dördüncü soruda da yine bir video vardı. Videoda söylenen maddelerle aşağıdaki cümleleri eşleştirirsek hangisi dışarıda kalır? Videoda bizim için bir kere eş görevli sözcüklerden bahsediyordu arkadaşlar. Bakıyoruz, kitaplığımda hikaye, roman, masal türünde kitaplar var. Burada eş görevli sözcüklerin ard arda sıralandığını görüyoruz. Dolayısıyla bunu eşleştirebiliriz. Virgülün söylediği özelliklerinden bir tanesiyle. Annemle birlikte yemek yaptık. Ablam da bize katıldı. Burada gördüğümüz gibi iki tane cümle var. Videoda ne demişti? Sıralı cümleleri de bağlarım gibi bir ifadesi olmuştu. Burada da aynı şekilde o görevini kullanmış.
Çadırları şu düzlüğe kuralım dedi. Buradaki virgülün kullanım amacı tırnak içerisine alınmayan aktarma cümleleri belirtmek amacıyla kullanılır. Burada hani böyle bir özelliğinden bahsetmedi video. O yüzden cevabınızın C olması gerekiyordu. Bu son şıkka da bakalım. Sevgili arkadaşlar beni mutlaka dinleyin derken burada da hitap ifadelerinde kullanılırım dedi. Burada da hitap var. O yüzden sadece bahsedilmeyen C şıkkıydı. Onun için onu işaretlemeniz lazımdı. Beşinci soru. Bu dörtlükte Türkçe aşağıdakilerden hangisine benzetilmemiştir? Köylerde, kentlerde, dağ başlarında destanlar kadar sıcak, bayraklar kadar aziz, anamızın sütü gibi helal ve temiz, yeniden güzel Türkçemiz. Burada üç şeye benzetildiğini görüyoruz. Türkçemiz destanlar kadar sıcak diyor, benzetmiş destanlara. Türkçemiz bayraklar kadar aziz diyor, bayrağa benzetmiş. Aynı zamanda Türkçemiz anamızın sütü gibi helal ve temiz, yani anamızın sütüne benzetiliyor ama burada dağa benzetildiğini göremiyoruz. O yüzden cevabımızın B olması gerekiyordu. Altıncı soruya bakıyorum. Hangisine nokta getirilemez? Ben iş yerinden en erken 17.30'da çıkabilirim. Buraya nokta getirilir. Küçük kız birinci sınıfa başlamanın heyecanını yaşıyor anlamını katacak buradaki nokta olmalıydı. Nereye gideceğimize bir türlü karar veremedim cümle sonu nokta. Yaşasın, yarın akşama doğru kar yağacakmış. Yaşasın biliyorsunuz ünlem ifadesi. O yüzden buraya nokta değil ünlem getirilmeli. O yüzden cevabınız D olacaktı. Yedinci soru. Bu parçada atasözü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Anadolu'nun sirke gibi keskin sözleri vardır. Bu sözleri ilk kimin söylediği bilinmez. Atalarımız söylemiştir denip geçilir. Bu sebeple dillerden düşmeyen bu özlü sözlere atasözü denir. Şimdi arkadaşlar atasözleri tıpkı keskin sirke gibidir diyor. Dolayısıyla sirkeye benzetilmiş. O yüzden cevabınızın B olması gerekiyordu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma sanatı yoktur? O kadar ağladı ki göz pınarları kurudu. Bir insanın göz pınarları ağlamakla kurumaz arkadaşlar. Çok olduğundan fazla göstermiş. Abartma var. Dünyanın yükünü omuzlarımda taşıyorum derken burada yine insanlar dünyanın yükünü omuzlarında taşıyamaz. Burada da abartma var. Atın ne kadar susamış, ırmağın suyunu bitirdi derken bir at içerek ırmağın suyunu bitiremez. Dolayısıyla burada da bir abartma var. Çocuğun ateşlendiğini duyunca hemen yanına koştum. Burada hani biliyorsunuz çocuklar hastalandığında ateşlerinde bir yükselme olur. Dolayısıyla burada da mübalağa sanatı yoktur. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde videoda bahsedilen noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? Burada Noktalama işaretimizin soru işareti olduğunu görüyorsunuz. Hangisi olarak kullanılamaz onu bulmanız lazımdı. Dede Korkut'un ne doğduğu yıl ne de öldüğü yıl bellidir. Burada biliyorsunuz ki soru anlamı katan bir cümle değil. Dolayısıyla burada sonuna soru işareti getiremeyiz. Diğerlerini kontrol edelim neden kullandığımızı. 1207 yılında doğan Mevlana, biliyorsunuz ki bir kişinin doğduğu tarihi eğer kesin olarak bilmiyorsam yanına soru işareti getirebilirim yay ayraç içinde. Kullanım doğru. Mezarı Eskişehir'de bulunan Yunus Emre'nin ünü dünyaya yayılmıştır. Yunus Emre'nin mezarının Eskişehir'de bulunup bulunmadığı kesin olmadığı için sonuna soru işareti getirebiliriz burada ifadenin yanına. Bu da doğru. Mimar Sinan gerçekten 1489'da mı doğmuş? Burada da soru anlamı olduğu için bunu da kullanabiliyoruz. Evet, 10. soru. Hem benzetme hem de kişileştirme sanatı vardır. Menekşe koştu dağa, dertlerini anlattı. Burada bir kişileştirme var. Bu sitemli sözleri koca dağı ağlattı. Yine kişileştirme ile devam etmiş. Hem benzetme hem kişileştirme arıyorduk biz. Yaşlı deniz kimsesiz bir çocuk gibi hüzünlü. Burada bir benzetme var. Kıyısına gelmeyen dostlarını özlüyor. Yine burada da kişileştirme var arkadaşlar. Hem benzetme hem kişileştirmeyi kullanan B şıkkı diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. 11. Bu parçada aşağıdaki sanatlardan hangisi kullanılmamıştır? Dünya kurulalı beri geçtiğim sıcak ve bunaltıcı vadilere serinlik bırakırım. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Konuşuyor. Ne konuşuyor? Nehir, deniz, hani akarsu. Burada konuşmuş. Dolayısıyla konuşturma, intak sanatı var. Acelem yok denize kavuşmak için. Ahenkle taşlara vura vura çağıl çağıl akarım. Karadeniz gece gündüz şeker gibi tatlı sularımdan içmek için ne yaptı burada? Bir benzetme yaptı. Şeker gibi tatlı suyumdan içmek için dedi. Benzetme yaptı. Ne için hasretle beni bekler, ne coşmama alınır ne de suyumu çekmeme. Bilir ki binlerce yıldır suyumu eksik etmeden sunarım kendisine. Burada da sıcak ve bunaltıcı vadiler demişti ya, burada da serinlik bırakırım demişti. Sıcak bunaltıcı, tersi serinlik. Dolayısıyla tezat da var ama abartma sanatı burada bulunmuyor. 12. soru. Bu dörtlükte kişileştirilen unsurlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Söğüt dallarında hasta serçeler, serçelerin hasta olması. Burada serçeler kişileştirilmiş. Eski akın destanını heceler. Tuna ağlıyormuş bazı geceler. Burada da Tuna'nın ağlamasını yine kişileştirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla serçelerle tunalar diyerek C şıkkını burada tercih etmeniz gerekiyordu. Bir sonraki sorumuz. Yay ayraç içindeki söz sanatı yoktur derken bir düdük öttü ansızın. Bembeyaz gemi gittikçe ufaldı.
Burada arkadaşlar tezat sanatı yok. Neden? Çünkü tezat sanatı karşıtlık sanatıydı biliyorsunuz. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Diğerlerini kontrol edelim yine de. Şubat ayı kış yelini kovarken, şimdi Şubat ayının bir rüzgarı kovmasından bahsediyor. Dolayısıyla burada kişileştirme var. Sevgim bir yavru ceylandır, çeker gider dosta doğru. Sevgiyi yavru ceylana benzetmiş, var. Uyandı doğa sabah sabah dedi ki sizin için varım, varım sizin için. Burada da konuşturma sanatı var. Dolayısıyla A şıkkını tercih etmeliydiniz. 14. Bu şiirde aşağıdaki söz sanatlarından hangilerine başvurulmuştur? Dokunsam martı gibi uçup gidecek sanki. Martı gibi uçup gidecek dediği için burada bir benzetme var. Solgun yüzlü bir avuç kar. Karı solgun yüze solgun yüz olarak ifade etmiş. Dolayısıyla arkadaşlar burada kişileştirme sanatı var. Burada benzetme vardı. Burada kişileştirme var. Dolayısıyla cevabınız yine A olmalıydı. Ve son soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Onunla her sabah A'da buluşur, uzun uzun dertleşirdik. Bir yer ismi söylenmek istenmiyorsa biliyorsunuz 3 noktayla belirtilir. Doğru bir kullanım. Mülakatlar 11.05.2017 tarihinde burada yapılacakmış. Biliyorsunuz ki tarihlerin arasında kullanılabilecek noktalama işareti ya noktadır ya da eğik çizgidir. Yani kısa çizginin böyle bir kullanımı söz konusu değildir. O yüzden B olmalıydı. Diğerlerine bakalım. Gerekli kipi fiillere melimalı ek getirilerek yapılır. Buradaki kullanım doğru. Eklerin gösterimi. Büyümüş de evin bütün ihtiyaçlarını karşılayacakmış. Bu da söylenilenin tam tersi anlamını vermek amacıyla bu şekilde ünlem yay ayraç içinde kullanılabilir. Buradaki kullanım da doğrudur.